Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili balık burçları için tarot açılımı yapacağız. Siyah olan destemle maddi konularınıza değineceğiz. Renkli olan destemle de aşk hayatınıza ve duygusal durumlarınıza değineceğiz. Öncelikle ben siyah destemi kenara almak istiyorum şöyle. Önce bakalım aşk hayatınız nasıldı, nasıl ilerleyecek, neler olacak? İlişkisi olanlara, olmayanlara, evli olanlara ayrı ayrı bakacağım. Şöyle ben videoyu beğenip kanalıma abone olan balık burçlarını aşk hayatına niyetleniyorum. Siz de videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra kendi adınıza niyette bulunduktan sonra videoyu izlemeye başlayabilirsiniz dostlar. Şöyle 3 kartı ilişkisi olmayanlar için seçeceğim. 3 kart ilişkisi olanlar için ve 3 kart evli olanlar için. Şöyle koyuyorum. Şimdi arkadaşlar şunları da şöyle bir kenara almak istiyorum. Tamam. İlişkisi olmayanlarla başlayalım. Niyetinizde bulunduysanız bakalım sizin bir hafta önceniz, şu anki durumunuz ve bir hafta sonranız nasıl? Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa size o zaman bir mesaj niteliğinde olsun dostlar. Bu arada Ay burcunuzu izlemeyi de unutmayın. Şimdi bir hafta öncenize baktığımızda size gelen bir kısmet söz konusu. Aşk hayatınıza yeni bir kısmet geldiğini görüyorum. Birisinden hoşlandınız ya da birisi sizden hoşlandı. Yani aşk hayatınızda geçtiğimiz bir hafta bir hareketlenme yaşadınız. Bakalım bu hareketlenme doğrusunda sizin tutumunuz ne? Sizin tutumunuza baktığımızda bu kişiyle ilerleyip ilerlememe konusunda ya da ilerleyip ilerleyemeyeceğiniz konusunda ya da onun da size aynı şekilde hisleri olup olmadığı konusunda ikilemde kaldığınızı söyleyebilirim. Şu an biraz düşünme aşamasındasınız. Aşk hayatınıza birisini kabul etmekte hani hazır mısınız, değil misiniz? Onu şu an anlamaya çalışıyorsunuz. Bakalım önümüzdeki bir nasıl olacak? Baktığımızda arkadaşlar sizin bu kişiyle bir ilerlemek için karar alacağınızı görüyorum. Bu kişi de size karşı bir hamlede bulunacak. Yani sizden hoşlandığını belli eden ya da sizi önemsediğini belli eden bir harekette bulunacak. Belki bir söz, belki bir bakış, yani herhangi bir şey olabilir. İletişimde olacağınızı ve gerçekten artık önümüzdeki hafta biraz daha birbirinize yakınlaşacağınızı ve artık yavaş yavaş ilişkinin ilk adımlarını atacağınızı söyleyebilirim size. Hiç aklımda kimse yok diyorsanız da arkadaşlar, yani emin olun ki kısmetiniz kapıda, bu hafta tanışacaksınız. Şimdi ilişkisi olan balık burçlarına bakalım. Geçmişiniz, şu anki durumunuz, geleceğiniz. Geçmişinize baktığımızda ilişkinizle alakalı birazcık dominant olduğunuzu görüyorum. Hani benim kararlarım önemsensin, benim söylediklerim yapılsın.
geçerli olsun ilişkide diye. Ancak şu anki durumunuza baktığımızda bunu biraz daha dengelediğinizi ve artık ilişkinizdeki bu dengesizliği ortadan yavaş yavaş kaldırma eğiliminde olduğunuzu söyleyebilirim. Yine aynı şekilde gelecekle alakalı ilişkinize baktığımızda da aranızdaki iletişimin güçleneceğini size söyleyebilirim. Şöyle de bir durum var ki arkadaşlar, önümüzdeki bir hafta biraz sevgilinizi görmezden gelebilirsiniz. Bu şekilde tutum sergileyebilirsiniz. Bundan kaçınmanız size tavsiyem, ilişkinize zarar vereceğini görmüyorum şu an öyle bir şey. Büyük bir tartışma vesaire de görmüyorum. Ama önümüzdeki bir haftada sevgiliniz size bir şeyler anlatırken onu gerçekten dikkatli dinlemeye yani özen gösterin. Çünkü bu konular yüzünden bir tartışma yaşayabilirsiniz. Onun dışında ilişkinizle alakalı herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Geçtiğimiz bir haftaya göre şu anda ilişkinizin daha güzel olduğunu görüyorum. Yine aynı şekilde önümüzdeki bir haftada devam edecek. Ancak dediğim gibi belki birazcık karşı tarafı önemsemiyor gibi görünebilirsiniz en azından ona karşı. O yüzden buna dikkat etmenizi size tavsiye ediyorum aranızın bozulmaması adına. Ama zaten hani ufak tefek trip ve benzeri şeyler olsa bile bir ayrılık vesaire görünmüyor. İlişkinizin zarar göreceğine dair hiçbir şey göremedim. Gayet güzel yani. Evli olanlar için bakalım geçmişiniz, şu anki durumunuz, geleceğiniz. Geçmişinize baktığımızda evlilikle alakalı kafanızda oturtamadığınız birkaç bir şey olduğunu görüyorum. Belki bu evliliğin sizin için hayırlı olup olmadığından emin değildiniz. Ya da yeni evlendiyseniz evlenip evlenmeme konusunda kararsız olduğunuzu ya da eşinize güvenip güvenmeme konusunda kararsız olduğunuzu söyleyebilirim. Birçok sorunun aklınızda olduğu bir dönemi geride bıraktınız. Şu an baktığımda artık kendinizi gerçekten daha rahatlatıcı seviyede düşündüğünüzü söyleyebilirim. Evliliğinizle alakalı yavaş yavaş bu gereksiz sorular, gereksiz fazla düşünme durumları yok olmaya başlamış ve sorularınıza cevaplar bulabilmişsiniz gördüğüm kadarıyla. Evliliğinizi şu an daha güzel ilerlettiğinizi ve ne istediğinizi net bir şekilde bildiğinizi söyleyebilirim size. Önümüzdeki haftalara bakacak olursak da evliliğinizle alakalı karşı taraftan size bir güzel bir mesaj gelebilir, güzel bir hediye gelebilir ya da güzel bir söz gelebilir. Bu sizi gerçekten hani mutlu edecek ve önümüzdeki haftanızı sizin renklendirecek bir şey olacak. Gayet güzel görünüyor. Evliliğinizle alakalı birazcık sıkıntılı bir dönemi geride bırakmışsınız ancak önümüzdeki zamanlarda gerçekten çok daha iyi olduğunu fark edeceksiniz ki siz zaten bu videoyu izlerken şu anda onu hissediyorsunuz bile. Hani gerçekten artık evliliğiniz daha sanki sıkı bağlarla birbirine böyle kenetlenmiş ve birbirinize olan inancınız daha da artmış geçtiğimiz zamanlara göre. Şimdi arkadaşlar ben maddi fal için karıştıracağım siyah destemi. Sizden her zamanki gibi istediğim şey niyette bulunmanız.
Maddi duruma, ekonomik durumunuza niyetlenebilirsiniz. Kariyer durumunuza niyetlenebilirsiniz. Çalışmıyorsanız, iş arıyorsanız ona niyetlenebilirsiniz. Bir şey alacaksanız ona niyetlenebilirsiniz. Ya da eğitim durumunuza niyetlenebilirsiniz. Bir sınava girecekseniz ona niyetlenebilirsiniz. Sizin sorularınıza yanıt verecektir her türlü kartlar. Şimdi ben bu videoyu izleyen, beğenen, kanalıma abone olan sevgili balık burçlarının niyetlerine niyetleniyorum. Siz de niyetinizi içinizden böyle bir söyledikten sonra, niyetinizde bulunduktan sonra hemen başlayabilirsiniz. Şimdi hemen iki kartım sizin biraz geçmişiniz hakkında bilgi verecek. Şu anki durumunuz ve geleceğiniz. Şimdi arkadaşlar geçmişinize baktığımızda geçmişinizde maddi durumunuzla alakalı ya da niyetlendiğiniz şeyle alakalı eğitim olur, iş olur, satın alacağınız bir şey olur. Yapıp yapmama konusunda kararsız kaldığınız bir olay görüyorum. Belki bir iş kurma konusunda, belki bir okula gitme konusunda, belki bir araba satın alma konusunda ya da maddi durumunuzla alakalı bir harcama yapıp ya da yapmama, saklama konusunda kararsız kaldığınızı görüyorum. Ancak geçmişte bu tam kararsız kaldığınız zamanda size yardımcı olan bir mesaj geldi sanki evrenden. Ya da sizi rahatlatacak bir maddi durumla alakalı bir para gelmiş olabilir. Ya da eğitimle alakalı da yine aynı şekilde neye niyetlendiyseniz önce ikilemde kaldığınızı, biraz sıkıntı yaşadığınızı, karar vermekte sıkıntı yaşadığınızı görüyorum. Sonrasında hani bir şekilde evrenden size bir mesaj gelmiş, yani bir doğru yolu görmüşsünüz. Bunu söylemek mümkün. Ancak şu anda biraz geçmişe doğru baktığınızda acaba doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım, hani evdeki plan çarşıya uyacak mı gibi düşünceler olduğunu görüyorum. O yüzden birazcık korkularınızın olduğunu size söyleyebilirim. Aziz kartımın verdiği mesajlar bunlar. Ve biraz daha geleceğinize doğru baktığımızda da kendinizi düşüncelerinizle ve etraftan gelen düşüncelerle de birlikte biraz çıkmazda hissedebilirsiniz ya da kendinizi yanlış karar vermiş gibi hissedebilirsiniz. Elinizden geldiği kadar overthinking yapmamaya, gereksiz şeyleri büyüte büyüte düşünmemeye dikkat etmenizi size tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten aslında her şeyin çok güzel gittiğini görüyorum geçmişten şu ana kadar. Ancak şu andan sonra o kadar olumsuz düşünüyorsunuz ya da bir şeylerin kötü olmasından korkuyorsunuz. O yüzden sanki adım atmaya da korkuyorsunuz bir şeyler için. Size tavsiyem gerçekten güzel mantıklı planlar yaptıktan sonra niyetlendiğiniz şey her neyse o konuda bir adım atmanız. Eğitimse, sınavsa, bir şey almaksa, ev almaksa, maddi durumunuzsa, kariyerinizse, iş hayatınızsa, iş başvurusuysa, neye niyetlendiyseniz onunla alakalı gerçekten bu haftayı güzel bir düşünerek geçirin. Ardından ilerleyip ilerlememek konusunda Bir karar alacağınızı size söyleyebilirim. Ve şöyle bir şey de söylemek istiyorum arkadaşlar. Çok uçuk hayaller kurmamanızı size tavsiye ediyorum. Ne çok dipte olsun, ne çok olumsuz olsun, ne de çok olumlu olsun. Hani kaybedeceğiniz ve kazanacağınız şeyleri bir ölçüp tartın. Ondan sonra yolunuza devam edin. Bu söylediğim size yardımcı olacaktır niyetlendiğiniz şeylerle alakalı. Bu kadar da arkadaşlar Balık Burcu'nun falı. Umarım size faydalı olabilmiştir. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım videoyu. Özel olarak fal baktırmak istiyorsanız Lilith Kahve Tarot Falı hesabından bana ulaşabilirsiniz. Açıklamada tam adı yazıyor. Aynı şekilde eğer açıklamada göremediyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Özel kahve ya da tarot falı bakabiliriz sizin için. Onun dışında bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.